Hepinize merhaba. Böyle bir videoyu çekeceğimi asla
<laughs> Bak bu her şeyden daha çok eğlendirdi beni. Şu an var ya günüm <laughs> muazzam.
<laughs> Ay, bırakacak beni. Hepinize merhaba. Böyle bir video çektiğim aklımın ucundan bile geçmezdi ama gerçekten böyle bir şey oluyormuş yani. 3 günde 3 kilo verdim. Nasıl derseniz birazdan videoyu izleyeceksiniz. Neler yaptığımdan bahsedeceğim. Sabah ne yiyorum, akşam ne yiyorum ve bunlar benim vücudumda bu şekilde reaksiyon gösteriyor. Sizde nasıl olur hiçbir fikrim yok. Öncelikle neden kilo aldığımdan bahsetmek istiyorum. Çok fazla dışarıdan yediğim için Domino's, işte burger. O yüzden çok fazla kilo aldım. Normalde de ev yemeği yediğimde bu kadar, yani aynı şekilde ev yemeği yesem bu kadar kilo almıyordum. Yani yemekle ilgili bir problemim yok. Dışarıdan yediğim için kilo aldım. Şimdi bunları nasıl verebiliriz? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Normalde şu başlıklardan nefret ederim. İşte 10 dakikada İngilizce, işte 3 günde 3 kilo. Çok iğreti eder beni ve yani böyle bir şeyin mümkün olmayacağı bariz belli. Ama şu an ekranda gördüğünüz kiloyla spora başladım. Hem spor yaptım. Spor çok böyle anladım canım sıkıldığında yaptığım bir aktivite. Aynı zamanda yememe çok dikkat ettim ve 3 günde 3 kilo verdim. Şu an 4. gündeyim ve 4. günden itibaren neler yediğimi, sabah ne yiyorum, işte akşam ne yiyorum, bunlardan bahsediyor olacağım. Tamamen diyetisyenle falan bir alakam yok. Hatta hiç araştırmadım. Sadece sağlıklı şeyler tüketirseniz zayıflayabileceğinize inanıyorum. O yüzden ben de bu şekilde başladım. Şu an iyi gidiyor, güzel. Beni en çok zorlayan şey aç kalmak falan da değil. Hani okeyim, ona da okeyim ama tatlı yiyemiyorum ya, böyle mahvediyor beni. 3. günün sonunda bugün dondurma yedim. Evet. İtiraf ediyorum, dondurma yedim. Şimdi o yüzden akşam spor yapacağım. Böyle bu şekilde dengelemeye çalışıyorum. Bakalım neler olacak. Hepinize tekrardan selamlar. Bugün kahvaltıda simit yedim. Böyle simitin susamlarını azaltmaya çalıştım. İş yerinde olduğum için orada biraz daha kahvaltı yapmak zor oluyor. Ve işte domates, biber, peynir böyle aperatif simitle birlikte yedim ve bir tane simiti bitirdim. Öğlen salata yedim. Böyle full yeşillikten oluşan bir salata. Yağını, tuzunu, limonunu ne istiyorsam bol bol ektim. O şekilde yedim. Şimdi bir tane avokadoyu böyle ezip böyle meze gibi yapıp onu yemeyi düşünüyorum. Doyar mıyım bilmiyorum. Ceviz falan koyacağım içine. Eğer acıkırsam böyle akşam, yani gece, şu an saat 8 falan. Geç uyuyacağım, editle falan uğraşacağım. Eğer acıkırsam Meyve ya da kahve içebilirim. Bu şekilde günü geçiriyorum. Yarın Cuma günü, Cuma, cumartesi, pazar tatil. Cuma günü de işte 23 Nisan kısıtlamalardan dolayı tatil. O yüzden 3 gün boyunca hem spor yapacağım hem deli gibi diyet yapacağım. Ya diyetten kastım böyle ölüm diyeti gibi değil de biraz daha böyle sağlıklı besleneceğim ve pazar günü bir haftayı doldurmuş olacağım. Pazar günü tekrardan bakacağız ne durumdayım. Kaç kilo aldım, kaç kilo verdim. Bunlara bakacağız. Bütün gün yediğim bunlardı. Bunun dışında kahve falan içtim. Az önce ayran içtim. Ya sıvı olan her şeyi tüketiyorum. Ama meyve suyu değil mesela. Çünkü onun içinde şeker var. Bu tarz. İçeriklerine biraz da arkasını çevirip bakıyorum içinde ne varmış, ne yokmuş gibisinden. Mesela bugün meyveli yoğurt istedim. Hani biraz daha tatlı bir şeyler girsin mideme diye. Ama meyveli yoğurtta da şeker olduğu için onu da tüketmedim. Bakalım. Şimdilik böyle gidiyor. Derdim bir an önce kilo vereyim değil de kalıcı bir şekilde kilo vermek. O yüzden sporla da destekliyorum bunu. Bakalım neler olacak. Şimdi gelin avokadoyu yapalım. Selam. Bugün kahvaltıda yulaf en sevdiğim yemek. Yulaf yiyeceğim. O yüzden şimdi yulafı hazırlayacağım ve birlikte nasıl bir şey yaptığıma bakacağız. Biraz çilek var, tarçın, kakao, kuru yemiş, süt bildiğiniz gibi gerisi. Şimdi hadi gelin hazırlayalım.
Şimdi yulafımı yedim. Üzerine kocaman bir bardak su içiyorum. Açıkçası hayatımda yediğim en güzel yulaf olabilir. Çilekle ve balla çok iyi gidiyormuş. Bundan bir önceki yaptığım yulaf yani yemek istediğim için yedim. Yani yemem gerektiği için yedim işin aslı. Ama çilekle çok güzel oluyormuş. Çileği de A101'den almıştım. Gayet uygun bir fiyata almıştım. O yüzden alabilirsiniz. Ya da muzla da yapabilirsiniz. Ama bal bu işin gerçekten şey yani piri. Bal olunca tatlandırınca daha yenilebilir oluyor. Eğer daha önce yulaf deneyiminiz olduysa ama kötü bir iz bıraktıysa bu şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi bütün gün boyunca sıvı tüketmeye devam ediyorum. Birazdan milkshake içeceğim. Milkshake'i kendim evde yapacağım ki daha az kalori alayım diye. Yani farkında mısınız bilmiyorum ama istediğim her şeyi yiyorum aslında. Ya az yiyorum ya da bunu sporla kapatıyorum. Şimdi canım milkshake istediği için milkshake yapacağım evde ve milkshake içeceğim. Bakalım nasıl olacak. 3 gün sonra yani pazar günü akşamı en son kiloma tekrar bakacağız. Haydi bakalım.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Günaydın. Dün hayvan gibi yemek yedim, tatlı yedim. Evrendeki her şeyi yemiş olabilirim ve 40-45 dakika kadar spor yaptım. Normalde bu kadar spor asla yapmıyorum ama evde olunca canım çekti, böyle müziği açtım falan. Bayağı iyiydi sporda. Şimdi yeni uyandım. Size içtiğim kahveyi göstereceğim. Ya tok tutuyor diyorlar ve gerçekten tutuyor. Hani beni tok tutan herkesi tok tutar. Şöyle şeyden aldım bunu, farmasiden. Bunu içiyorum. Sütte kahveye süt ve şeker koymadan içerseniz daha efsane bir şekilde kilo verirsiniz. Şimdi bu kahveyi içeceğim. 1-2 saat daha tok tutar. Sonra da sonrasında sonra anlatırım. Bilmiyorum ne yiyip ne içeceğim. Hadi şimdi kahveyi içelim. Sese bak. Hadi görüşürüz. Tekrardan selamlar. Niye böyle oldu? Emin olamadım çünkü kamerayı açamadığımdan. O yüzden heceleyerek konuştum. Şimdi kahvaltımı hazırladım. Böyle güzel 10 numara bir kahvaltı. Ekstra hiçbir şey yok. Sadece sağlıklı beslenince zayıflıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi size kahvaltımı göstereceğim. Siz de buna benzer yeşilliği bol olan herhangi bir şey yaptığınızda kalori almazsınız diye umuyorum. Eğer alıyorsanız bir sorun var zaten, doktora gidin. Haydi görüşürüz. Şimdi kahvaltımı gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunun renginin böyle olmasının sebebi çok fazla baharat var içinde. Chia tohumu, keten tohumu ne varsa hepsini koyuyorum. Burada nane, işte biber, salatalık, domates var. Naneye bayılıyorum bu arada. Burada da böyle ufak bir kaçamak salam var, hindi füme. Şimdi yanına çay yapacağım, sallama çay. Bir de ekmek. Ekmeğim de tam tahıllı. Böyle. Az yediğiniz için abur cubura vereceğiniz parayı buraya verebilirsiniz.
Bu yumurta, bunu Hindistan cevizi yağıyla yaptım. Bu kadar siyah olmasının sebebi, koyu renkli olmasının sebebi içinde 85 milyon tane baharat var. Keten tohumu, chia tohumu ne varsa koydum. Burada domates, salatalık, nane, biber. Biber acı olursa daha iyi olur. Burada ufak bir kaçamak yaptım ve salam, hindi füme o da. Burada tam tahıllı ekmek var. Burada da çayım var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da maliyetli bir şey değil. Evde normal ananızın babanızın yediği şeyleri yiyince gayet sağlıklı bir yaşam sürüp zayıflayabiliyorsunuz. Eğer zayıflayamıyorsanız doktora görünün çünkü muhtemelen sizde bir sıkıntı var. Hadi bay. Selam. Telif yemeye geldim. Yemeden gideyim. Spor yapıyorum. Matın üstündeyim ve aşırı yoruldum. Çok yoruldum. Çekeceğim video bir ara. Selam. Bugün böyle basit bir kahvaltı yapacağım. Yanında içecek ya da ekmek herhangi bir şey yemeyeceğim. Siz istiyorsanız tam tahıllı ekmek yiyebilirsiniz. Bu iki tane yumurta kırdım buraya. Chia tohumu ve keten tohumu çok fazla olduğu için rengi bu şekilde. Beni rahatsız etmiyor. Eğer siz rahatsız ediyorsa daha az da koyabilirsiniz içine. Yani miktarı size bağlı. Buraya iki tane salam koydum çekilebilir kılmak için kahvaltıyı. Ya aslında kahvaltı güzel, güzel bir kahvaltı ama artık her gün düzenli ve sağlıklı beslendiğim için bazen kaçamak yapmaya ihtiyacım oluyor. Burada salatalık, domates, nane, biber bu şekilde. Bunun baharatı çok fazla. Bunda yağ yok. Tuz çok az var. Bunda da yağ yok. O yüzden zaten bu şekilde oldu. Yoksa omlet güzel yaparım. Ama burada Hindistan cevizi yağı kullandım. Sıvı yağ ya da margarin kullanmadım. O yüzden tavanın tamamına yayılmadı. Daha fazla koymadığım için. Bu şekilde böyle kalıntılı oldu biraz ama hiç sorun değil. Doyurucu olması önemli benim için. İlk sabah öğünüm bir bardak su içtikten sonra böyle. Kendime şöyle bir kase dolusu brokoli ve karnabahar hazırladım. Şimdi sosunu dökeceğim ve afiyetle yiyeceğim. Bu da sosu.